Evet çocuklar, Rüzgargülü dergisi tarihimizdeki çok önemli alimlerden birisi olan İmam Gazali'yi kendi dilinden anlatmış. İmam Gazali bir çocuk olarak kendisini anlatıyor. Gelin dinleyelim. Bana İmam Gazali derler. Hicri dört yüz elli, miladi bin elli sekiz yılında Horasan'ın Tus şehrinde dünyaya geldim. Babam Muhammed fakir ve yoksul bir insanmış. Tahsil görmemiş. Ancak dünya işlerinden fırsat buldukça camilere, sohbetlere gidermiş. Buralardan bir şeyler öğrenmeye çalışırmış. Babam bu eksikliğini her zaman hissettiği için kardeşim Ahmet ve benim ilim tahsil edip büyük alim olmamızı istiyormuş. Kardeşim ve beni biriktirdiği az miktar para ile bir hocaya emanet etmiş. Hoca da bir süre bizim tahsilimizle ilgilendi. Babamız ilmimiz artınca bizi medreseye gönderdi. Kısa zaman sonra da vefat etti. Bir süre bu medresede ilim tahsil ettikten sonra Cürcan şehrine gidip İmam Ebu Nasr'a talebe oldum. Burada da birkaç yıl okuduktan sonra memleketim Tus'a geri döndüm. Geri dönüşte bir hadise yaşadım. Kervanımızın yolunu kesen eşkıyalar bütün eşyalarımızı aldılar. Ben de peşlerinden koşup başkanlarına yetiştim. Aldığımız eşyalar arasında yıllarca emek verdiğim ders notlarım vardı. Eşkıyaların başına, "Onlar sizin işinize yaramaz, onları bana verin" dedim. Başkanları da bunu duyunca güldü. Bana, sen nasıl ilim tahsil ettiğini iddia edebilirsin? Baksana, notların, defterlerin elinden alınınca ilimsiz kaldığını söylüyorsun dedi. Yine de notlarımı bana ver, verdi. Yolculuk boyunca haydudun dediklerini düşünüp durdum. Adam haklıydı. Bundan ders çıkarttım. Bu hadiseyi Hazreti Allah'ın bana bir işareti olarak gördüm. Memleketim Tus'a dönünce üç yıl boyunca notlarımı iyice okudum, ezberledim. Artık defter, kitap elimden alınsa bile ilimsiz kalmayacak seviyeye geldim. Daha sonra Nişabur'a gittim.
İlm, İmamül Harameyn'e talebe oldum. Burada hocamdan çok şeyler öğrendim. Alimlerle münazaraya, yani tartışmaya katılacak dereceye geldim. Yeterli ilim öğrendikten sonra hayatımı özellikle dalalete düşmüş ve faydasız ilimlere dalmış ilim adamlarıyla mücadeleye verdim. Bağdat Nizamiye Medresesi'nde yüzlerce talebe yetiştirdim. Evet çocuklar, İmam Gazali Hazretlerinin çocukluğunda başına gelen olay, Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde de konu. İmam Gazali Hazretlerinin hayatından aldığımız kısa bir kesiti birlikte dinledik, öğrendik, bilgilendik. Değerli çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.